Merhaba kriptocular. Yine çok fazla ilginizi çekecek bir kripto para projesi buldum. Kesinlikle bu bir sponsor videosu değildir. SocialGood uygulaması internetten yaptığınız bütün alışveriş harcamalarının yüzde yüzünü S G token olarak, yani kendi tokenları olarak geri ödüyorlar ve bu tokenları da işte Bittrex ve veya Bitmart gibi borsalara göndererek dolara, Tether'e veya Bitcoin'e çevirebiliyorsunuz. Sonrasında malum yerel kripto para borsasına kullanmış olduğunuz borsaya gönderip kendi bankanıza T L olarak alabilirsiniz. Ayrıca şu anda son bir hafta içerisinde devam eden bir kampanya var. O da yeni üye olana ilk üyelikte iki yüz dolarlık token veriyorlar. Bunun için bir davetiye kodu ile üye olmanız gerekiyor ve bu kod sahibinin de yeni üye olanın da en az otuz dolarlık bir alışveriş yapması gerekiyor. Uygulamaya üye olan alışveriş sitelerinden birinde. Böylece hem iki yüz dolar bonus üye olan kişiye hem de üye yapana ödeniyor. Bu kampanyası da dediğim gibi Ocak ayı sonunda sona erecek. Ancak alışverişlerden yüzde yüz geri ödeme olayı, yani cashback almaya devam edeceğiz. Ben de davetiye kodumu aşağıya bırakıyorum. Bütün hepsini denedim. Çalıştığını da gördüm. Ay sonuna kadar da sizlerin değerlendirmesini öneririm. Bu bir fırsat videosudur. Hatta davetiye kodunuzu alıp eşinize, dostunuza, çevrenizdeki herkese üye yapıp onları da sevindirebilirsiniz. Peki bu para nereden geliyor? Projenin detayları nelerdir? Bu konulara geçelim. İyi seyirler. SocialGood projesinin detaylarına geçmeden önce devam eden Helium madenci cihazı Hotspot çekilişimizi hatırlatalım. Bir kişiye Helium madencisi vereceğiz demiştik. Bu kanalda daha önce tanıtımını yaptığım MiSight, Browan Mary Iot ve Panther X cihazlarından biri gönderilecek. Bunun için buradaki tüm adımları tamamlamanız gerekiyor. Zaten basit adımlar. Ciddi bir katılım var. İki hafta kaldı. Süreyi biraz uzun tutmuş. O yüzden hemen ikinci çekilişi de başlatmak istedim. Bu kampanyamızda da bir şanslı kişiye SecX kripto para donanım cüzdanını hediye ediyoruz. Kanalda daha önce bunun da tanıtımını ve kutu açılımını yapmıştım. V yirmi modeli için yapmıştık. Tabi en önemlisi de jelatini açılmamış sıfır ürün olarak gelecek. O tarihten bu yana ürünü yazılımsal olarak çok fazla geliştirdiler. Donanım olarak aynı. Zaten dış görünüşü değişmedi. Yazılım olarak da tüm E R C yirmi tokenları destekleniyor. İlaveten B S C ağında entegrasyon yapıldı. Yani B E P yirmi tokenları da destekleniyor şu anda. Tabii gönderilecek cihazın en önemli özelliği jelatini açılmamış, sıfır kullanılmamış cihaz olacak. Çünkü bu donanım cüzdanlarında en önemli özellik budur. Buradaki adımlar da gene çok basit. İşte kanala üye olmak, Twitter'a üye olmak vesaire gibi. Bu defa süreyi de kısa tutuyorum. Bir hafta içerisinde şanslı izleyicimizi açıklayacağız. Herkese şimdiden bol şans dilerim. Gelelim asıl konumuza. SocialGood kripto para projesi. Burada bir telefon uygulaması var ve bunu kullanarak bin sekiz yüzden fazla anlaşmalı mağaza arasında uygulama içerisinden bunlardan alışveriş yapıyoruz ve harcanan parayı yine uygulama cüzdanımıza geri olarak ödüyor.
S G token olarak ödüyor tabii ki. Tabii burada şunu da söylemem lazım. Mağazalar uygulamanın kullanıldığı ülkeye, ülkeye göre değişiyor. Mesela, mesela ülkemizde AliExpress, eBay gibi şeyler var kullanılabilen. Ki zaten yurt, yurt dışı alışveriş için AliExpress çok fazla kullanılıyor. Ve AliExpress'ten alışveriş yaptığımızda etiket fiyatının yüzde yüzünü geri ödüyorlar. Burada tabii kargolama ve vergi ücretleri ödenmiyor. Mesela eBay sitesinden alışveriş yaparsak yüzde ellisi geri ödeniyor cashback olarak. Yine Booking nokta com yüzde elli var. Ya oranlar çok güzel. Gerçekten yüksek oranlar. Aslında bu işi yapan bilindik rakipler de var. Mesela Rakuten kripto para ile do-, değil de dolar ile geri ödeme yapıyor. Ancak buradaki oranlar yüzde on beşler civarında. Yani o oranı geçmiyor bile. Mesela eBay'de yüzde bir falan. Hani AliExpress'te daha düşük. Dolayısıyla da Social Good bu rakiplerinden ayrılıyor. Yine ülkemizde bir örnek vermek gerekirse Papara var. YouTube'da, Netflix'te, Spotify gibi üyeliklerde kendi Papara kart kullanılırsa, yani bunun Papara kart ile ödeme yapılırsa yüzde elli geri ödeme alıyorsunuz onda da. Papara'da da bir sürü işte gitti gidiyor, ondan sonra N on bir gibi bir sürü mağaza var kullanabileceğiniz ama dönüş oranları yüzde birlerde falan, yani alışverişlerde cashback oranları. Bir parantez açalım. Social Good ile ilgili güvenlik konusunda tereddüt olanlar için şunu söyleyeyim. Bir kere açık kaynak kodlu bir proje. S G tokenları Ethereum blok zincirinde yazılmış bir akıllı kontratın ürünü. Kaldı ki kart bilgilerimizi AliExpress, eBay gibi güvenli sitelere giriyoruz. Yani Social Good'a girmiyoruz. Ayrıca uygulamanın herhangi bir kimlik doğrulama şartı yok. E zaten ihtiyacınız olan bir ürünü alıyorsunuz. Social Good token'ına bir yatırım yapmıyorsunuz. Geri ödemezlerse sorun değil. Bir şey kaybetmiş olmuyorsunuz. Yani burada hiçbir riskiniz yok diyebilirim. Ayrıca iki yıldır aktif olan bir proje ve geri ödemelerin yapıldığına dair de tonla kanıt bulabilirsiniz internette, YouTube'da dahil. Bugüne kadar uygulamayı bir nokta altı milyon kişi indirmiş ve bunun altı yüz bini aktif olarak uygulamayı kullanıyor alışveriş için. üç dört farklı mağazada kendim bizzat denedim. Tokenlar cüzdanıma ortalama beş altı saatte yansıdı. Ancak çekim yapmak için belli bir süre var beklemeniz gereken. Bu alışverişlerin tamamen bitmesi, sonuçlanması gerekiyor. E biliyorsunuz e, siparişler iptal olabilir, işte ürün gelmeyebilir. Güvenli sitelerden alışveriş yapıyoruz. Yani yüzde yüz güvenli satın alma yöntemi var. Yani iptal edebiliyoruz istediğimiz zaman. E malum yurt dışından alışveriş yapıyoruz. Zaten bir ayda elimize geçiyor. İşte gümrük süreçleri vesaire. İşte tüm bu nedenlerden dolayı tokenların çekilebilir olarak serbest kalması için ödemenin karşı tarafa geçmesi ve hatta Social Good'un platform içerisinde yer alan alışveriş sitelerinden komisyon alıyor. Çünkü onların tanıtımını yapmış oluyor. Bu komisyonların da ödem, ödemelerini alması gerekiyor.
Sonuç olarak çekim istekleriniz, yani token'ın serbest kalma süresi ortalama iki ayı buluyor diyebilirim. Bir başka nedeni daha var bu sürenin bu kadar uzun olmasının. Social Good tokenları geri alma sözü veriyor. Platforma, uygulamaya yansıttığı andaki fiyat değerinden reklamını yaptığı bu sitelerden komisyonunu alacak ki bunu gerçekleştirebilsin. Yani güzel bir yöntem. Zaten bu yöntemin patentini bile almışlar. İşte white paper'da tüm detaylara yer veriliyor. Döngüsel bir model. Yani satıcı da, aracı da, alıcı da mutlu. Mutsuz olan kimse yok. Bu sistemin mucidi de Soichiro Takaoka'dır. Japonya'nın en büyük fon yönetim şirketlerinden Ayumi Trust Group'un C E O'su. Aynı zamanda Social Good'un C E O'su. Bu Ayumi Trust Group Japonya'da, Tokyo'da bir trilyon dolar fon yöneten bir şirket. Genellikle teknoloji yatırımları yapıyorlar. Açık LinkedIn profillerini görebiliyoruz. Soichiro Stanford Üniversitesi mezunu. Social Good şirketinde iki bin on sekiz yılında kurmuş. Tokyo merkezli, işte adresi, ofisi, zaten her şeyi paylaşılmış. Sitedeki ofis resimleriyle Google Map'teki plazayı bile karşılaştırdım. Birebir doğru tutuyor gerçekten. Şimdi bir de token metriklerine bakalım. Toplam arz iki nokta iki milyon. Gerçekten çok düşük bir miktar. Bunun da bir nokta sekiz milyonu dolaşımda şu anda. Tokenların yüzde yirmi sekizi borsada satılmış. Tanesi sıfır nokta on dolardan iki sene önce. İşte yüzde on yedisi partnerlere verilmiş ki bu partnerler de sıfır nokta on dolardan almışlardır diye tahmin ediyorum ve bunlar bir doları görünce satmışlardır zaten hemen tokenları. Token'ın en yüksek değeri sekiz nokta yedi dolar. Geçen sene bu zamanlarda görmüş bu değerini. İşte yüzde on bir havuzda rezerve, yüzde kırk üçü ise airdroplara, yani bu bonus dağıtımlarına ayrılmış. En yüksek oran olabilir. Böyle birkaç tane proje var. Çok fazla yok. Gerçekten bu da güzel bir şey yani. Bütün ekosisteme dağıtacaklar. Dağıtıyorlar tokenları zaten. Şu anda da dağıtıyorlar zaten. Bu yapının en kötü tarafı da işte bu fazla dağıtım olması. Haliyle token değeri üzerinde bir satış baskısı yaratır bu durum. Bunu önlemek için token tutanlara yüzde on beşe kadar staking ödülleri verilebiliyor. Bunun için de işte beş kademeli bir yapı oluşturulmuş. Bir diğer çözüm gene token üzerindeki satış baskısını azaltmak için şirket işte uygulama içerisinde çekim yapmak isteyene son bir soru soruyor. Ben tokenları geri alırım şeklinde. İşte bu da bu da satmak isteyenin tokenlarını satarak değerin düşmesine engel olması amaçlanıyor. Değer kaybının da büyük oranda genel piyasadaki para çıkışından etkilendiğini düşünüyorum. Şimdi kısa bir ara verelim. M M Pro projesinden, yani Market Making Pro projesinden kısaca söz etmiştik daha önce. İşte herkes ayı piyasasından söz ediyor. Biz fırsatlardan söz etmeye devam ediyoruz. O da M M Pro yıllık yüzde elli A P R değerine sahip bir yatırım fırsatı sunuyor demiştik. Ayrıca Launchpad'de Kraken borsasının Hisse satışı başladı, devam ediyor. yedi Şubat'a kadar sürecek. Yine BitPay ödeme çözümlerinin satışı da başlayacak. Bu arada bunu buradaki tokenların, buradaki satışın ne olduğunu hala soranlar var. Bakın Kraken borsası bir yıl içerisinde, BitPay ödeme çözümleri de üç yıl içerisinde halka arz yapacaklar. Henüz halka arz edilmiş şirketler değiller. Burada bu hisseleri erken alma fırsatına sahip oluyorsunuz. Tabi bu hisseleri almak için hemen Pro token'ı almak gerekecek. Onu da B S C ağında PancakeSwap'tan alabilirsiniz. Video altına tüm gerekli linkleri de bırakıyor olacağım. Bir diğer duyurum da Mido Finance ile ilgili. Biliyorsunuz Mido Finance yatırım platformunu kullanmıştım. İşte günlük ödemeleri de sorunsuz olarak almıştım. Ancak şu anda e, ana parayı çekmek istediğimde maalesef ödeme yapılmadı. Ben de tekrar bunu fona yatırıp günlük olarak para çekmeye devam edeceğim. Yani ufak miktarlarla bu parayı kurtarmaya çalışacağım. Hani bu para zaten kardan zarardayız. Sıkıntı yok, ancak bu tarz platformların işte en kötü tarafında böylece görmüş oluyoruz. İlk gelenler alıyor, sonradan gelenler işte ödemeler böyle aksatılıyor, yapılmıyor, yavaşlıyor. Bu saatten sonra yeni yatırım yapılmasını önermiyorum. Bilginize sunarım. Tekrar Social Good'a dönmek gerekirse bu bir fırsat. Bunu değerlendirmenizi öneririm. Ay sonuna kadar, yani haftaya pazartesi otuz bir oluyor. İşte bu üye olana iki yüz dolarlık bonus ödülü devam edecek. Bunun için de aşağıya linkimi koyuyor olacağım. Tek şart otuz dolarlık alışveriş yapan bir referans tarafından siteye üye olmanız, uygulamaya üye olmanız. Gene alışverişlerden gelen cashbackler, yani geri ödemeler devam edecek. Onun için herhangi bir sınırlama yok. E bir de şu anda işte sekiz dokuz doları görme ihtimalini de düşünürsek böyle on katı değerlenme potansiyeli var. Bu tokenların değerlenmesi de kaybedecek bir şeyimiz yok zaten yaptığımız alışverişlerden gelen tokenlar. Social Good ile ilgili şu anda söylemek istediklerim bunlar. İleride herhangi bir gelişme olursa gene ödemelerle ilgili gelişmeleri paylaşırız. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Herkese bol kriptolu günler dilerim. Hoşça kalın.